ERDEMLİ'NİN yüksek kesimlerinde karla mücadele sürüyor. Toros Dağları'nın eteğinde kurulu ilçeye bağlı Toros Mahallesi'nde şeker hastası olduğu öğrenilen 70 yaşındaki Hatun Dikmen, kardeşiyle kaldıkları çatmanın yolunun karla kapanmasından dolayı mahsur kaldıklarını belirtti. İki kardeş Mersin Büyükşehir Belediyesi Erdemli Koordinasyon Merkezi karla mücadele ekibine ulaşarak yardım istedi. Ekipler uzun uğraşlar sonucu yer yer 30 santimetreyi bulan karla kaplı Köpenkavak yolu açarak aileye ulaşıldı. Ekipler Erdemli Ayrancı yol güzergahında buzlanma ve kar sebebiyle ilerleyemeyen araçların da imdadına yetişti.
Bulunduğumuz mevki neresi Mehmet Bey?
Burası Köpenkavak mevki.
Hangi köye bağlı?
Toros Mahallesi'ne bağlı.
Mahsur kalmış bir teyzemiz varmış herhalde bildirdiğiniz.
Evet. Hatun Dikmen Hanım.
Evet, geçmiş olsun.
Vahap Seçer Bey'e de teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar her türlü gereken şeyi yaptılar. Yolumuzu açtılar. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Teyzemiz burada.
Allah razı olsun başkanımızdan teşekkür ederiz.
Başka bir isteğiniz var mı? Başkanımızın da selamı var.
Bir ister şu anda ne isterim, yolum açıverdi yeter yani.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Başkanımızla görüşürüz inşallah, lazım verirse teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Ama köyü Köpenkavak Aslan Köyü üzerinde ki koyun halımda. Kardan kapandık, mahsur kaldık. Mersin Belediyemiz sağ olsun ekibiyle geldi. Burada bizim yolumuzu açtı.